Ömrüm bu kadar. Sana ne? Senin cesedin mi? Bu mülk Allah'ındır. İşine karışılmaz. Allah'ın rububiyetine karış, karışmayın diyor. Allah üç şeyime ortak olmayın. Acımasız azap ederim diyor. Azametime, kibriyama, bir de gınama. Yani Allah'ın rububiyetine karışmayacaksın. Ya niye böyle oluyor? Sana ne?
Sana bu karışmakla zaaf mı göstermiş oluyoruz?
E tabii ya, za- zaafını, özelliğini koyuyorsun. Ya musallat ediyorsun başına böyle. Yani Allah'ın işine omuz veriyorsun. Bu omuz ne olur? Gemiye yükünü bırak. Gemide bir adam düşün. Sırtında yük var. Kardeşim koysana gemiye. Ya gemi belki batar. Ona batarsa zaten komple gideceksin. Geminin içinde sırtında çanta olan ahmak. La bu gemi dünya gemisinde e koy bir yere, dertlerinden ne meşgul oluyorsun? Ne meşgul oluyorsun? Gelecek mi? Gelecek mi? Ben, ben kanser olamaz mıyım ben Furkan? Olabilir. Tansiyon çıkamaz mı? Olabilir. Şu anda patlamaz mı? Pat Bana ne ya? Ma mal kimin? Malikel mülk. Mülkün maliki. Yetesarrafi fi mülki keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bana ne ya? Ne yaparsa yapar. Benim vazifem burada seslendirmek. Tesir kime ait? Ona ait. Sen dinlemişsin, dinlememiş, dinlememişsin. Dinliyorlar, dinlemiyorlar. Hiç defterimde değil. Ben doğruyu diyor muyum? Vazifemi yapıyor muyum? O kadar. İşim karışmam. Yani işine karışılmaz. Allah çeker abdini meydan imtihana. Yani böyle yaparsan eğer, böyle yaparım ben der Allah. Allah olduğu için imtihana çeker. Ama kul Allah'ı imtihana çekemez. Ey Allah, ben böyle yaparsam sen böyle yapar mısın acaba? Ben yukarıdan aşağı atlarsam acaba beni öldürür müsün? Öl ne yapacağımı biliyorsun sen. Nerede biliyorsun? Adetullah'ım neyin üzerine cereyan ediyorsa öyle olacak. Suya atlarsan ıslatırım seni. Yukarıdan aşağı atlarsan çakarım seni. Tekrar tecrübe etme ya. Beni niye tecrübe ediyorsun? Benim ne yapacağım belli zaten. Cennete gidebilecek miyiz? E inşallah. Yolu belli. E, cenneti umuyorum. Namaz var mı? Yok abi. E, oruç var mı? Yok. Dava var mı? Risale okuyor musun? Yok. E, neyi bekliyorsun kardeşim? Takozovic'e bak. Neyi bekliyorsun? Namaz yok. Oruç yok. O yok. Zekat yok. Bunu yok. E, zaten hac olmaz. E, namazı olmayanın zaten zekatı da olmaz. Vermez. Olmaz derken kabul olmaz değil. Yani nefsi verdirmez. Namazı kılmaya nefsini ikna etmeyen, nefsine galip olmayan bir ruh zekat nasıl versin? Adama demişler zekat. Ya ne zekat? Sen ne istiyorsun biliyor musun demiş. Ne? Para istiyorsun demiş ya. Can istesen bir yeri var demiş yani bir kolay tarafı var. Can verilir ama para verilir. Namaza <laughs> ömründen vermeyen zekata hiç verebilir mi?
Ee, abd ise hiç yapamaz Allah'ını tecrübe. Rabbi muvaffak etsin, ben de bunu işlerim dese tecavüz eder. Var ya Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde e, miskinler varmış. Ağacın altında inliyorlarmış. Ne yapıyorsunuz? Allah'tan rızkımızı bekliyoruz. Allah rızkımızı verecek. Kalkın çabuk. Miskinler sizi. Allah'ın rızkını burada beklenmez. Tarlaya gidin. Çarşı pazara gidin. Çalışın. Miskinler meğer toplandığı ağaçmış. Kesmiş biliyor musunuz? Ha? Ya, duymuş mu? Kesmiş. Hem de o kuraklık döneminde yazık günah oldu. İçim gitti ya kesti. Miskinler oraya toplanıyorlarmış. Allah versin rızkımızı. Allah rızkı adetinde, adetinde saklıdır. Allah'ın hidayeti senin irade ve ihtiyarına bağlıdır. Onaylarsan gelir. Dışarıda güneş var. Hidayet bu. Camı açarsan, şey perdeyi açarsan güneş girer. Bu da irade. Hidayet demek güneşin gelmesi. Onaylamak demek perdeyi açıp güneşin girmesine sebep olmak. Sen ister onayla ister onaylama. Güneş devamlı vuruyor. Açarsan onaylarsın. Kaderin de budur. Açarsan güneş girer, kaderin olur. Açmasan güneş girmez, kaderin olur. İsa dedi, ey melun! Yer mi? Hayvan terli İsa Aleyhisselam'la horon oynuyor. Ulan gerizekalıya bak, affedersin kusura bakmayın ya şeytanı. Gerizekalıya bak şu şeytan. İsa Aleyhisselam'la horon oynuyor. İsa Aleyhisselam sanki şey yapacak yani. <laughs> İsa Aleyhisselam nasıl çakmış? Ey melun! Abd edemez Rabbini tecrübe imtihan. Buna benzer. <coughs> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da var. Yahudi gelmiş güya peygamberi <laughs> tecrübe edecek. Hurmayı tutmuş. Ferhat. Ya Muhammed, bu hurma benim rızkım mı değil mi? Rızkın dese atacak. Bak yemedim, bak rızkım değilmiş. Rızkımdır değildir dese yiyecek, bak rızkımmış. Ne dese suç. Peygamberle horon oynayacaksın. Yahudi'ye bak. Pe Peygamber, şey, ya, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki yersen rızkındır, yemezsen rızkın değildir. Oh, içi cız etti. Yersen rızkındır, yemezsen değildir. Yani şimdi burada da öyle. Bak bakalım yukarıdan sen kendini at. Allah seni çakar mı çakmaz mı? Ey melun. Rab kulunu tecrübe eder, imtihan. Hakkıdır. Ama kul Rabbini imtihan edemez. Adem'in dediği gibi öğretmen olduğu için. Ey öğretmenim, sen beni imtihan etme yetkisinin var ama bu yetkiyi ben yetkili olup olmadığını anlamam için sen beni imtihan etmeden önce ben seni bir imtihan edeyim. Bakayım beni imtihan edebilecek seviyen mi var? O zaman sen imtihan, imtihan seni edeceği, sen imtihan ediyorsun. Netice sende oluyor. O zaman onu geçirmiş oluyorsun. İsa Aleyhisselam demiş, ey melun, abd edemez Rabbini tecrübe imtihan. Abdin nedir vazifesi? Emrolunduğu gibi yapmaktır. İna, inada geçecektik. Mümkün değil. Efendim hem psikoloji, hem imani, hem enfusi, hem dima, hem kalp, hem eylem, girmediğim bir şey kalmadı değil mi? Kader de oldu. Fevkalade bir ders. Ne mutlu dersinde, dersten dersini alanlara. Ve ahir davahum.